Merhabalar. Bugün yepyeni bir hikayeyle birlikte olacağız. Bugün akşama kadar düşündüm. O gömleğimi mi giysem, bu gömleğimi mi giysem, şu ceketimi mi giysem, mavi renki olsun, kırmızı olsun derken bir anda aklıma Nasreddin Hoca geldi. Tabii ki de Nasreddin Hoca'nın Ye Kürküm Ye hikayesi. Nasreddin Hoca 700 yıl öteden bize seslense de, hikayeleriyle, fıkralarıyla bize seslense de hala bugünümüze ve yarınımıza hitap ediyor ve edecek. İnsanlar çünkü hiçbir zaman değişmiyor. Duygu ve düşüncelerimiz, yaşam tarzlarımız, fikirlerimiz değişmiyor. Ama biz bugün Nasreddin Hoca ve hikayelerinden, fıkralarından bahsetmeyeceğiz. Bugün bambaşka bir hikayeyle birlikte olacağız. Zamanlardan bir zamanda, mekanlardan bir mekanda, uzak diyarlardan bir seyyah bir filozof yola çıkmış. Çöllerde avare avare gezip dolaşıyormuş. Elinde bir tane değneği ve üzerinde yıpranmış eski püskü elbiseyle birlikte. Yine günlerden bir gün çöllerde avare bir şekilde gezip dolaşırken bir köylüye denk gelmiş. Köylü devesiyle birlikte seyahat ediyormuş. Köylünün yanına yaklaşıp selam vermiş. Ve köylüye sorular sormuş. Nereden gelip nereye gittiğini öğrenince filozofun gözü deveye ilişmiş. Bu devenin iki yana sarkmış yükünde ne var demiş. O torbalarda, o heybelerde ne var demiş. Köylü ise efendim bir tarafta buğday var. Onu şehre götürüp satacağım. Diğer tarafta ise kum var demiş. Filozof şaşırıp kalmış. Ve adam tamam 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 buğdayı anladık da kum ne oluyor? Kum ne işe yarıyor demiş. Köylü ise ya sadece bir tarafa buğdayı koysaydım olmayacaktı. Ben de diğer tarafa da kum doldurayım ki yük dengelensin demiş. Filozof bunu duyunca gülmeye başlamış. Bütün o yorgunluğunu, harap bitap halini bir tarafa bırakıp kakır kakır gülüyormuş. Neredeyse kendini yerlere atacakmış ki yahu be adam bir tarafa kum koyacağına buğdayı ikiye bölseydin de yine o zaman yükü dengelerdin demiş. Hem şu garip hayvana şu sıcağın altında onca yolu da yormazdın. Hayvanın da yükünü azaltmış olurdun demiş. Bizim filozof böyle söyleyince köylü bilgin adama hayran hayran bakmaya başlamış. Ve düşünürken hemen şöyle demiş. Sen kesinlikle, kesinlikle bir padişah olmalısın yahut da bir vezir demiş. Ancak böyle bir akıl, hikmet onlarda bulunur demiş. Bizim filozof ise <laughs> Ben ne bir padişahım ne de bir vezir demiş. Bizim köylü de o zaman sen çok zengin bir dükkan sahibi olmalısın demiş. Filozof ne gezer? <laughs> Cebimde bir tane mangır dahi yok. Bunca bilgin, hikmetin karşılığında çöllerde elimde asam, üzerinde bu yıpranmış hırpane elbiselerle gezip gezip avara bir şekilde dolaşıyorum demiş. Bu sözlerin karşısında köylü hiç memnun olmamış ve bir anda sinirlenmiş. Defol git başımdan be adam. Senin sözde bilgi, hikmet dediğin de fayda olsaydı önce kendine yarardı. Şu üstüne başına baksana demiş. Senin içi boş bilgin, felsefendense benim bir tarafta buğdayım, bir tarafta kumum daha iyidir demiş. Ve devesinin yularından tuttuğu gibi arkasını dönüp çıkıp gitmiş. Filozof da arkasından baka kalmış. Ve bu hikaye de burada bitmiş. Ve gökten tam 3 tane elma düşmüş. Birisi Mesnevi hikaye ve masallarına gitsin. Birisi masal anlatıcısı, hikaye anlatıcısı Madalek'in başına düşsün. Diğeri de siz değerli masal ve hikaye yolcuların başına düşsün. Evet dostlar, bu hikaye size neler hissettirdi, nerelere alıp götürdü, neler düşündürdü yorumlarda belirtirseniz emin olun bütün yorumlara tek tek cevap vereceğim. Bir başka masal ya da hikayede buluşmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.